Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün beş Kasım Salı. Karadeniz kıyıları hariç tüm yurtta parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Hava sıcaklıkları sabah ve akşam saatlerinde tek hanelere inecek. Şimdi haberler. Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne, Batman Belediyesi'ne ve Şanlıurfa'nın Halfeti Belediyesi'ne kayyum atandı. Belediyelerin DEM Partili belediye başkanları Ahmet Türk, Gülistan Sönük ve Mehmet Karayılan görevden uzaklaştırıldı. Belediye başkanlığı görevini Mardin ve Batman'da valiler, Halfeti'de ise kaymakam yürütecek. Türk'ün görevden alınmasına, Kobani davasında on yıl hapis cezası alması ve hakkında devam eden dava ve soruşturmalar gerekçe gösterildi. Sönük ve Karayılan'ın ise silahlı terör örgütüne üye olma suçundan aldıkları altı yıl hapis cezaları ve aynı suçtan yürütülen soruşturma nedeniyle görevden alındıkları açıklandı. Batman, Şanlıurfa ve Mardin'de açık alanlardaki eylem ve etkinlikler on gün süreyle yasaklandı. Son yerel seçimden bu yana kayyum atanan belediye sayısı beşe çıktı. Hakkari'nin DEM Partili Başkanı Mehmet Sıddık Akış üç Haziran'da, İstanbul Esenyurt'un C H P'li Başkanı Ahmet Özer de otuz Ekim'de görevden alınmıştı. Darbe girişiminin ardından ilan edilen K H K ile başlayan uygulamayla görevden alınan belediye başkanı sayısı yüz altmış oldu. iki bin on dört ve iki bin on dokuzun ardından Mardin'de göreve seçildiği üçüncü dönemde de kayyumla karşılaşan Türk, bunlar iktidardan gitmemek için her şeye başvuracaklar yorumunu yaptı. Belediye binası önünde konuşan Türk, bu görüntüler normalleşmenin ne olduğunu gösteriyor dedi. Yerel seçimde üç yüz bin seçmenin bulunduğu Batman'da, oyların yüzde altmış dört nokta elli ikisini alan Gülistan Sönük, oy oranı rekoru kırmıştı. İkinci sırada ise yüzde on beş nokta altmış sekizlik oy oranıyla Hüdapar'ın adayı Milletvekili Serkan Ramanlı gelmişti. DEM Parti Vekili Ömer Öcalan, yirmi üç Ekim'de İmralı'da yaptığı görüşmede P K K lideri Öcalan'ın doğum yeri olan Halfeti Belediyesi'ne değindiğini söyledi. DEM Parti, haftalık meclis grup toplantısını Mardin'de yapma ve bir hafta boyunca meclise gelmeme kararı aldı. Partinin grup başkan vekili Koç Yiğit, geçen hafta Şanlıurfa'da Şenyaşar ve Yıldız aileleri için organize edilen ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın da katıldığı barışma yemeğinde Ahmet Türk'ün de yer aldığını hatırlattı. Ahmet Türk için barış güvercini tanımını yapan C H P lideri Özel, Mardin'e giderek Türk'le birlikte kalabalığa seslendi. İktidar kontrolü kaybetti, tutarsız ve ciddiyetsiz savrulmalar yaşıyor diyen İ B B Başkanı İmamoğlu, yarın Türkiye Belediyeler Birliği'nin acil olarak toplanacağını söyledi. İmamoğlu, T B M M Başkanı Kurtulmuş'un yanı sıra, Cumhurbaşkanı Erdoğan haricindeki siyasi parti liderlerinden randevu talep etti. A B B Başkanı Yavaş, görevden alınan belediye başkanlarının yerine bir belediye meclisi üyesinin getirilmesini önerdi. Savunulması gereken hukuk ve demokrasidir diyerek, kayyum atanmasına karşı çıkan Yavaş, hakkında hüküm olanların kayyum atanacağını bile bile aday yapıldığını söyledi.
İstanbul Esenyurt'ta C H P, belediye binası önünde nöbet başlattı. Binaya girmek isteyen partililere polis müdahale ederken, belediyedeki C H P grup toplantı odası tabelası indirildi. Yaşanan arbedenin ardından tabela yerine asıldı. Belediyeye kayyum olarak atanan Can Aksoy, belediye başkan yardımcılarını görevden aldı. Esenyurt'ta görevlendirilen parti heyeti, nöbete devam edecek ve her gün tutuklu Başkan Özer'i ziyaret edecek. Ankara B B, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda düzenlenen ve karşılığında altmış dokuz milyon lira ödendiği öne sürülen Ebru Gündeş konseri hakkında inceleme başlattı. Belediye, inceleme tamamlanana kadar ödeme yapılmayacağını açıkladı. C H P lideri Özel, organize edilmeden önce haberimiz yoktu. Gündeş, Sarraf'ın eski eşi. Bu yüzden bu konser olmamalıydı dedi. A B D'li müzisyen Quincy Jones, doksan bir yaşında hayatını kaybetti. Michael Jackson'ın Thriller albümünün ve Afrika'daki açlıkla mücadele için bin dokuz yüz seksen beşte yapılan We Are The World şarkısının yapımcılığını üstlenen Jones'un yirmi sekiz Grammy ödülü bulunuyor. İspanya'nın doğusundaki Valencia bölgesinde yaşanan ve iki yüz ondan fazla insanın ölümüne yol açan sellerin ardından Paiporta kasabasını ziyaret eden İspanya Kralı Felipe'ye çamur fırlatıldı. Kalabalıktan bir kişi Kral Felipe'ye dört gün geç kaldınız derken bazı protestocular katil diye bağırdı. Yerel yönetim ve bölge sakinleri hükümetin yeterli desteği vermediğini savunuyor. Halen onlarca kişinin kayıp olduğu biliniyor, ancak net bir sayı verilmiyor. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.